Uzaklaş!
Tamam, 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 tamam.
Gazlı bez.
Hocam bir şey yapmayacak mıyız?
Sus.
Ya ne yapıyorsun sen? O şerefsizi kurtarmak için bu kızı feda mı edeceksin? Bırak diyorum sana, bırak!
Koter.
Gir bas lan! Gir bas!
Tamam.
Gir bas!
Tamam. Arkadaşımızı bırak. Arkadaşımızı bırak beni al.
Ömer saçmalama.
Sen karışma Leyla bak. Sadece yer değiştireceğiz. Başka hiçbir şey yok. Senin için değişen hiçbir şey olmayacak. Yine bir rehinen olacak.
Ömer yapma şunu, sus.
Leyla karışma.
Ulan siz nasıl manyaklarsınız? Hepiniz delirmişsiniz. Bu kızı öldüreceksiniz bana. Yemin ediyorum öldürürüm. Yemin ediyorum. Bırak şu ameliyatı diyorum, bırak. Yemin ediyorum öldürürüm. Yemin ediyorum. Durdurun şu ameliyatı. Durdurun.
Ömer!